Bugün benim yani YouTube kanalımda hep sorunlar oluyor. O yüzden size yani bir şeyler diyeceğim. Konuşmamız gereken şeyler var. Yani konuşmam gereken şeyler var kanalımla alakalı. Gidelim. Evet, girdiğimizde ilk önce bu videolar karşımıza çıkıyor. Bakın öyle videolar bugün. Şu balon patlatmaya part bir. Bunu çektim. İlk önce bir videolarımızı bakalım, ondan sonra konuşacağız. Bir tane yorum gelmiş bakın. Bir tane yorum. Ne ya? Burada da yorumunu kapatmışım. Üç gündür burada bir altı like aldım. Millet bakın hastayım. Bugün de sizin için böyle video attım. Sıkılmayın diye. Ama siz hala yani istediğiniz olsun istiyorsunuz. Ben zaten sizin istediğiniz yapıyorum yapıyorum. Yani bir yerde yapmadığım bir şey varsa videoda yorumda atın. Beni sevmeyenler mi abone oluyor? Bu videoyu izleyen belki herkes abone olup like atmıyor. Like atan iki kişi o da. Onlar da beni sevenler bu kadar mı? Gezinelim, ondan sonra konuşacağız. Yine bir yorum. Bunu da ben atmışım. Okuyalım. Kusura bakmayın, bir gün çok iyi bir video çekerken annem sizin için yaptığım video iki saat olduğu için tabletimi aldı. O da yanlış yaptım. Yani iki saattir tabletin önünde o videoyu uğraştığım için benim tabletimi aldı.
Gene patlıyor ortam. Para benim ortam.
Yani ne diyor? İyi.
Emanette en sağlam sigortam. Rahat ol toprağım, hiçbir şey olmaz.
Böyle. Evet, kalp atalım.
Delikanlı dediğin kimseden korkmaz.
Bakın hem çaldın hem de boş yapıyorum. Herkes bana hakaret ediyor. Girelim kanalına bakalım. Var mı kanalı? Şort yok mu lan bunun kanalında? Çaldın diyor. Bakın arkadaşlar bu bile bu kadar aboneyse bizim uçmamız lazım. Adam altı, altı videosu var ya. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani siz artık yuh diyeceğim. Yuh dediler. Şimdi diyecekler ama bir dakika.
Yuh deyince de diyecekler ki yuh dedi, bu takipçilerini sevmiyor.
Patlıyor ortam, para benim ortam.
on altı yorum. Bu en iyisi bence.
Emanette en sağlam sigortam. Rahat ol toprağım, hiçbir şey olmaz. Delikanlı dediğin kimseden.
Oynayalım biraz.
Patlıyor ortam, para benim ortam. Emanette en sağlam sigortam. Rahat ol toprağım, hiçbir şey olmaz. Delikanlı dediğin kimseden.
Çan bile bizim abonemizi getir.
Patlıyor ortam, para benim ortam. Emanette en sağlam sigortam. Rahat ol toprağım, hiçbir şey olmaz.
Bakın sonra bana hakaret etmiş.
Delikanlı dediğin kimseden.
Ve ondan etmiş. Bakın şu adam hep bana hakaret ediyor. Sus ya, anca edebiyat yapın. Bir Fenerbahçeli olarak söylüyorum. Herkes hata yapar. Yükselecek, evet. Yenildik ama bu kötü olduğumuzu kanıtlamaz. Evet doğru, ben size kötü demiyorum. Yenildiğinizi açıklıyorum. Yenildiniz, kaç yıldır yeniyordunuz. Bize hava atıyordunuz. Şimdi de biz yendik bakın. Ben burada kötü mü diyorum? Yenildiniz diye Fener ağlama dedi.
Patlıyor ortam, para benim ortam.
Her Galatasaraylı bunu diyor.
Emanette en sağlam sigortam.
Fenerbahçeliler de Fener ağlama diyor.
Rahat ol toprağım, hiçbir şey olmaz. Delikanlı dediğin kimseden.
Bakın burada Alex'i bile koydum. Bir yorum.
Yavaş. Mesela burada evet önce önce şuraya bir basacaksın.
Bir yorum.
Yavaş. Mesela burada evet önce önce şuraya bir basacaksın.
Beş yorum.
Ara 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 kaç.
Yedi yorum bak. En iyi. Valla beni şaşırtıyorsunuz. Çok iyi.
Yavaş.
Sizin için gittim forma aldım. Ya buna bile keşke yapmasaydım diyorum şu anda.
Yavaş. Yavaş.
Üç yorum.
Mesela burada evet önce önce şuraya bir basacaksın.
Ama şu an ee, yapıyor musun bir de?
Sonra bunun ortasına basmayacaksın. O
Kim ya?
Daim çok. Bu bile bizden daha abone.
tam bunu kır.
Patlıyor ortam.
Abi ben iki bin on altıda açtım bakın. Kanalı. Bakın görüyor musunuz? yirmi Temmuz iki bin on altı. Tam da şey hani o on beş Temmuz Şehitler Köprüsü var ya, o gün saldırı olmuştu. O güne denk gelmiş. beş gün sonraymış. Ya arkadaşlar böyle bir şey olamaz. Ben sizin için uğraşıyorum. Karşılığı bu mu yani? Karşılığı bu mu?
Evet,
Bakın burada bu kadar Japjut'ta iki saat uğraştım. Burada da uğraştım.
Çek gene patlıyor ortam, para benim ortam.
şarkıyı Horon Google'dan yaptım mesela.
Emanette en sağlam sigortam. Rahat ol toprağım, hiçbir şey olmaz.
İki saat yaptım.
Delikanlı dediğin kimseden korkmaz.
Bu resimleri bir saat yaptım.
Abi bu resimleri bulmak bile benim için bir saat oldu. Yani böyle bir şey yok abi. Benim karşılığım bu mu olacak?
Galatasaraylılar olsa biz o kadar Galatasaraylıyız. Video çekiyor, abone olmuyor. Bu nasıl?
Lan beni sevmeyen artık yani gitsin. Ya ben beni sevmeyen artık bir hafta içinde de eğer hasta olayım, şu anda fazla konuşamıyorum.
Evet.
Bir hafta içinde eğer bir hafta için Nevzat bir susar mısın?
Sizin için her şey yapıyoruz. Siz de abone olun.
Bir hafta içinde eğer şey olmazsa, elli abone olmazsak ben sevilmediğim yerde durmam abi. Kanalımı kapatacağım ve siz de bunun için çok üzüleceksiniz ama iş işten geçecek.
Aa, özü,
Ben siz ben siz şey yapın diye, ben siz eğlenin diye o kadar uğraşıyorum da karşılığını bu alıyorum.
abi
Neden herkes bir video atınca anında bir like gelir? Ben bir video atınca anında bir like bile gelmez.
bir tane bile yaykımız yok.
Bir tane bile like'ım yok resmen yani. Ben ben de artık yani diğer YouTuber'lar gibi şey almak istiyorum yani. yüz abone olmak istiyorum, iki yüz on bin falan diyeceğim.
Don Diriko bile bizi geçti ya.
Abi yani ben öyle bir kanal değilim demek. Yani kapatmam lazım. Neden böyle bir şey oluyor yani?
Abi.
Neden beni sevmiyor hiç kimse? Ben beni sevin diye uğraşıyorum ama keşke uğraşmasam.